Üniversitede yapıyorlar bu araştırmayı. Eee, öğrencilerin özgüvenlerini ölçüyorlar. Özgüveni düşük grup var, yüksek grup var. Sonra hayatındaki pozitif olayları ölçüyorlar. Negatif olayları ölçüyorlar. Sonra ne kadar hastalandıklarını ölçüyorlar. Ne çıkıyor biliyor musunuz? Özgüveni yüksek kişi pozitif olay yaşadıkça da daha az hastalanıyor. Özgüveni düşük kişi pozitif olay yaşadıkça daha çok hastalanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir kişinin özgüveni düşükse pozitif olaylar onu hasta ediyor.
Vücut kaldırmıyor.
Vücut kaldırmıyor.
<chuckles>
Bu araştırma sonra tekrarlanıyor. Direkt revire gitme sayısına bakıyorlar. Yani ö- sen hatırlayamayabilirsin. Hasta oldun mu olmadın mı? Yanılabilirsin ama burada yanılgı yok. Hastane revir kayıtlarına bakıyorlar. Aynı sonucu buluyorlar ve dünyanın en iyi dergisinde yayınlanan araştırmalar bunlar. Özgüveni düşük kişi mutlu, pozitif olay yaşadıkça daha çok hastalanıyor.